İnsanoğlunun temel besin kaynaklarından olan tahıllar, dünyanın dört bir yanında en çok üretilen ve tüketilen ürünlerin başında gelmektedir. Arpa, yulaf, çavdar gibi tahıllar arasında en çok tarımı yapılan buğdayın bölgelere göre farklılık göstermekle birlikte sonbaharda ekimi yapılmaktadır. Kışın yetişen buğday Mayıs ile Ağustos ayları arasında hasat edilmektedir. Teknolojik imkanların gelişmesiyle birlikte günümüzde daha çok biçer döverlerle gerçekleştirilen hasat, önceleri kosa ya da orak ile gerçekleştirilmekteydi. Günümüzde artık neredeyse hiç kullanılmayan kosa ve oraklar bazı kırsal bölgeler ve engebeli arazilerde varlığını sürdürmeye devam etmektedir. Orak ile yapılan hasadın en önemli yardımcı ekipmanı ise elliklerdir. Tahtadan ve eldiven formunda olan elliğin üzerinde üç adet parmak deliği bulunmakta ve orağın bulunduğu elin tersine giyilmektedir. Ellik hasat gerçekleştirilirken orağın eli kesmemesi ve kesim sırasında daha fazla ekini eline alabilmek için kullanılır. Ayrıca hasadı yapılan ekini demet haline getirmekte de kullanılmaktadır. Müzemize Ali Tosbat tarafından bağışlanan bu ellik, bugüne kadar ailenin verdiği emeğe şahitlik etmiş olup, üzerinde taşıdığı tüm anıları ile birlikte müzemizin ekonomi odasında siz değerli ziyaretçilerimizi ağırlamaktadır.